Aa, görev geldi. Dostum, kötü haberlerim var. Dinleme cihazı çalıştı. Diğer internet kafe sahipleri beni ortadan kaldırmayı plan. Onların işini bitirmeliyiz. Onları bitirirsek daha fazla müşteri olacak. Sadece bunu yapmak için bin beş yüz dolara ihtiyacım var. Bomba fiyatları arttı. <laughs> Ya amına koyayım. Herif. <laughs> bin beş yüz dolar istiyor lan. Diğer dükkanı patlatacakmış. Al kardeşim. Ay dur. beş dakika bekle. Bekle beş dakika. Adam psikopat çıktı. <laughs> Al reis. Oh siktir. <laughs> Amına koyayım sekiz tane ölü var ama <laughs> internet kafesini patlatacağız. Reis eline sağlık ya. Acı haberi aldım. Aman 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 aman. İnşallah önemli bir şey yoktur ya. Allah'ım ya. Samet! Samet! Boynuna ne olmuş Samet? Hala sigara içiyor orospu çocuğu. Ah! <laughs>